Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yasak döneminde kargoya nasıl gidebiliriz? Bundan bahsedeceğim. Öncelikle videoya geçmeden önce neden bu iki sayfa açık şu an önümde ondan bahsedeyim. Hepsi burada ve hepsiburada.com ve trendyol.com kargolarla anlaşmalı. Bundan dolayı bu ikisini size açtım. Zaten detaylarını şimdi bildireceğim. Öncelikle bizim kargoya gitmek için 3 tane nedenimiz var. Yoksa nedensiz yere neden kargoya gidelim? Evet, güzel bir cümle oldu. Öncelikle nedenlerimizden biri ürün iadesi yapmak için gitme zorunluluğumuz olabilir. Kargo göndermek için gidebiliriz. Veya kargomuz vardır. Onu almak için kargoya gidebiliriz. Şimdi bu üçü için de nasıl gidebiliriz? Hangi işlemlere, hangi adımları uygulamalıyız? Bundan bahsedeceğim. Öncelikle kargoya gitmek arkadaşlar yasal değil. Yani bu yasak döneminde yasal değil. Neden? Size böyle bir ayrıcalık tanınmamış. Hani yasaktasınız ama kargoya gidebilirsiniz, kargonuzu alabilirsiniz diye bir madde yok. Öyle bir seçeneğiniz yok. Normal şartlar altında kargoya gitmeniz yasak. Eğer sizi polis çevirirse veya görürse, yani çok uzakta bir kargoya gidiyorsanız, bahaneniz de yoksa, bahane de üretemezseniz, yani ekmek almaya gidiyorum gibi bahane de üretemezseniz direkt cezayı yersiniz. Bunu buradan bildireyim. Hani videonun ilerleyen kısımlarını belki atlarsınız. En başta bildiriyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sonrasında kolaydan zora doğru gidelim biz. Kargomuzu almak için ne yapabiliriz? Yani kargom geldi benim kardeşim. Gitmem gerekiyor, almam gerekiyor, geri dönecek diyebilirsiniz. Belki de diyorsunuz şu an bana. Şöyle bir seçenek izleyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer kargonuz hepsi burada veya Trendyol'dan geldiyse zaten evinize kesinlikle gelecektir. Herhangi bir ücret de talep etmeyecekler sizden. Evinize getirecekler bunu. Sonrasında örneğin farklı bir yerden geldi. Ne gibi? Mesela dolap uygulamasından gelmiş olabilir. Veya farklı bir alışveriş sitesinden alışveriş yapmış olabilirsiniz. Ne diyelim? Örnek veriyorum burada. n11.com'dan yaptınız. Örneğin böyle farklı bir alışveriş sitesinden yaptınız. Hepsi burada ve Trendyol harici. Peki bu kargoyu nasıl alabilirim? Ya da çok farklı bir yerden yaptınız ve kargonuz orada. Bu kargoyu almak için arkadaşlar şöyle bir yol izleyebilirsiniz. Kargonuzun olduğu firmayı ararsınız. Mesela Aras Kargo'da mı? Siz de neredesiniz? Kocaeli Darıca'da yaşıyorsunuz. Darıca şubesini ararsınız. Çünkü kargonuz zaten oraya gitmiştir. Yaşadığınız bölgeye yakın olan şubelere gidiyor. Kargonuz hangi şubedeyse onu ararsınız ve ücreti karşılığında evinize getirilmesini talep edebilirsiniz. Yani ücreti karşılığında ne demek? Ekstra bir daha kargo ücreti vereceksiniz.
Bu şekilde size getiriyorlar arkadaşlar. Bunun üzerine çizeyim. Ek bir ücret daha vereceksiniz. Sonuçta evinize bir hizmet oluyor. Size hayrına getirmiyorlar bunu. Bu şekilde bu üçüncü maddeyi geçmiş olduk. Ve kolayca halledebilirsiniz bunu. Şimdi ikinci maddeye geçelim. İkinci maddeyi denemedim. Yani kargo göndermek için hiç bir yol izlemedim. Çünkü kargo göndereceğim bir şey yoktu. Bunda da şöyle bir yol izleyebilirsiniz. Tabii deneyin öncelikle. Kabul ederler mi bilmiyorum. Kargo göndereceksinizdir. Hazırlamışsınızdır her şeyi. Yine kargoyu arayabilirsiniz. Mesela hangi kargodan gönderiyorsunuz? Aras Kargo aracılığıyla gönderiyorsunuz. Aras Kargo'yu arayıp kargo göndereceğim, evimden teslim alır mısınız? Diye belirtebilirsiniz. Ama tabii burada da şey olacak. Ekstra bir ücret daha talep edecekler sizden. Hayrına gelmeyecekler yine. Eğer evinize gelip bunu kabul ederlerse ek bir kargo ücreti karşılığında alabilirler arkadaşlar. Bunu denemeniz lazım. Ben denemedim. Ama olacaktır diye varsayıyorum. Çünkü tümünde evimize geliyorlar, kabul ediyorlar. Bu şekilde bildirebilirim arkadaşlar. Şimdi ürün iadesi kısmına gelelim. Ürün iadesi kısmında şöyle bir ikiye ayrım yapacağım ben. Hepsi burada. Şöyle içeriye alayım biraz. Hepsi burada ve Trendyol'da arkadaşlar şöyle bir seçeneğiniz var. Ve diğerleri diye ayırayım ben bunu. Diğerleri. Yani diğer alışveriş siteleri. Diğer alışveriş siteleri. Hepsi burada ve Trendyol'dan alışveriş yaptıysanız ürün iadesini yapmak için arkadaşlar sizin evinize geliyorlar. Yani siz arıyorsunuz kargo firmasını. Örneğin hangisiyle alışveriş yapmıştınız? Aras Kargo ile mi yaptınız? Arıyorsunuz onu ve ürün iadesi yapacağım diyorsunuz. Hepsi buradan ürün iadesi yapacağım ya da Trendyol'dan ürün iadesi yapacağım diyorsunuz. Onlar size herhangi bir ücret talep etmeden evinize gelip bu ürünü alıyorlar ve iadesini gerçekleştiriyorsunuz bu şekilde. Bu kesinlikle doğru bir şey arkadaşlar. Yani doğru bu. Ben de denedim. Trendyol'dan bir ürün almıştım. Bu şekilde iadesini gerçekleştirmiş oldum. Herhangi bir kuşku duymayın. Kuşkuda kalmayın. Bu anlattıklarım gerçek arkadaşlar. Diğer alışveriş sitelerinden bahsetmem gerekirse diğer alışveriş sitelerinin böyle Trendyol, hepsi burada gibi kargo şirketleriyle, kargo firmalarıyla anlaşması bulunmuyor. Bulunanlar vardır tabii ki ama ben bilgi sahibi değilim. Yalnızca bu ikisinden bilgi sahibiyim. Bilen arkadaşlar varsa diğer sitelerden onu da yorum kısmında bırakırsa ben sabitleyeyim, tüm arkadaşlarımız faydalansın. Peki şeye gelelim. Diğer alışveriş sitelerinde nasıl iade yapabilirim? Buna gelelim arkadaşlar.
Bunda da diğer iki adımda anlattığımı uygulayabilirsiniz. Ararsınız kargo firmasını ve ücreti karşılığında ürün iadesi yapmak için sizin evinize gelirler. Yani bir kargo ücreti daha verirsiniz. Evinize gelip bu iadeyi alırlar ve götürürler arkadaşlar. Bu şekilde kargoya gitmeden nasıl kargo işlemlerimizi halledebiliriz? Bunları anlatmış oldum sizlere arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır ki yarayacağını sanıyorum. Yarayacağından eminim zaten. Bu gibi işlemleri bu şekilde kolay bir şekilde çözebilirsiniz. Unutmadan arkadaşlar bir de şu noktaya değineyim. Bir arkadaşımız diğer videoda, yani kargo videosunda yorumlarına şöyle bir yorum yaptı. PTT'yi aramış ve PTT'nin eve gelmediğini belirtti bana. Böyle bir seçenek yok, evimize gelmiyorlar, işte çok yoğunlarmış diye bir şey kullandı. Zaten PTT ile ben sürekli sorun yaşadığım için onu hiç tercih etmemiştim. Siz de böyle bir sorun yaşarsanız Aras Kargo kesinlikle geliyor arkadaşlar. Aras Kargo'yu ilk tercih olarak yapabilirsiniz. İsterseniz diğer kargo firmalarını da seçenek olarak kullanabilirsiniz. Ne gibi? Yurt içi, MNG, Aras Kargo. PTT'yi de son seçeneğiniz kalırsa, yani hiçbir seçeneğiniz kalmadı, PTT ile alışveriş yapıyorsunuz. O zaman son seçenek olarak da PTT'yi kullanabilirsiniz. Burada karalama gibi bir niyetim yok ya da yüceltme gibi bir niyetim yok. Mesela Aras Kargo'yu seçebilirsiniz dedim. PTT'yi de son aşamada seçebilirsiniz dedim. Zorda kalırsanız. Neden? Çünkü hani deneyimlerimden konuşuyorum şu an. Aras Kargo ile bir sorun yaşamadım şu ana kadar. Kaç yıldır alışveriş yapıyorum. Çok şükür bir sorun yaşamadım. Ama PTT ile çok sorun yaşadım. Bu yüzden bunu son seçenek olarak değerlendiriyorum. Umarım video işinize yaramıştır. Video işinize yaradıysa videoyu like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.